Mutlu olmadığın bir ilişkide neden hala kalıyorsun? Dur, bu sadece senin hikayen değil. Binlerce kişinin hikayesi. Bir zamanlar benim hikayemdi. Mutsuz ilişkilerde kalmanın en yaygın sebebi konfor alanından çıkma korkusu. İnsan bilinmeyenden o kadar çok korkar ki bazen acıtan tanıdık, iyileştiren bilinmezliğe tercih eder. Ya dışarıda daha kötüsünü yaşarsam? Bu düşünce seni zincirler. Özgüvenini, yani kendini mutlu olmaya layık görmediğinde o ilişkide senin biraz peşini bırakmaz aslında. Çünkü ben bu ilişkide mutluyum dersin ve dışarıdaki o mutluluğa kendini layık görmezsin. Sen de onu bırakmazsın haliyle. Bazen ilişkinde kısacık bir an, bir mutluluk, bak belki de düzelir. Bu küçük anlar büyük mutsuzluğu örtmeye maalesef yetmiyor. Ve sonra bağımlılık başlar. Hemen arkasından duygusal, ekonomik, sosyal alışkanlıklar, çocuklar, el alem ne derler korkusu. Hepsi böyle bir zincir halinde gelir ve seni orada tutmak için muazzamdırlar. Peki ya çözüm? Öz değerini hatırlamak, kendine yeniden güvenmeyi öğrenmek, kendine şu soruyu sormak: Gerçekten bu hayatta neye razıyım? Bu muazzam bir soru. Yani gerçekten bu hayatta ne kadar neyi hak ediyorum? Bu sorunun cevabı sende saklı.